Evet. Korner atışını Amasyasporlu oyuncu kullandı fakat orada Ahmet Yılmaz'ımız bir kafa vuraydı. Çok tehlikeli bir an olacaktı. Evet, tekrardan maçımıza dönüyoruz. Reis Patrick, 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 Patrick önüne aldı fakat topa vuramadı sevgili seyirciler. Evet, Elsten takımı çok güzel bir orta kesti sevgili seyirciler. Allah'tan Elsten takımının 26 numaralı oyuncusu tekrardan 9 numaralı orta. Vallahi gol. Vallahi da gol, billahi da gol. İnan vallahi da gol, billahi da gol. Gol de gol. Ne diyelim? Ne diyelim abi? Adamlar hakkıyla gol attı. Adamları tebrik etmek lazım. Görmüş olduğunuz gibi Amasyaspor 0, Elsten takımı 1. İkinci gol geldi de adam atmasını beceremedi. Vurdu fakat güzel de vurdu fakat gol olmadı bir türlü. Neyse, bu bir şansımıza. Bu şansımıza. Hadi bakalım işte, kendinize gelin. Allah Allah ya. Kendinize gelin. Elsten takımı vallahi muhteşem vurdu ve bu güzel <laughs> muhteşem de direkten döndü sevgili seyirciler. Ta ağlar sallandı, ağlar. Ben şu anda Elsten takımının spikeri olsaydım var ya, çok güzel şeyler anlatıyordum ama şimdi ne yapalım? Ayıp bu, ayıp. Hanım çocuklar. Öyle yapalım. Bizim takım Amasyaspor hanım. Amasyaspor'umuzu atsın. Bizi Patrick, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz ve muhteşem bir şekilde gol attı sevgili seyirciler. Gol, gol işte beyli atılı abi dedi, abilerim dedi. Ya aferin Ahmet Yılmaz ve Amasyasporlu takım arkadaşlarına diyeceğim. Evet deyim. Yani bence burası, yani şurası 5 olacak, 5 olacak ama ben arka tarafı hesaplamadım. Bir iki dedim ama olacak abi. Maçın 18. dakikasında Amasyaspor 1-1'lik beraberliği yakaladı. Haydi bakalım, hadi koçlar, hadi aslanlar, hadi yiğitler. Evet, biraz önce Olcay'la, Olcay Söyler'le güzel bir sohbet yaptık. Fakat bunun sonunda ne bileyim ne gelecek. Gelsin de bizden gol gelsin diyorum. Evet, o Elsten takımından gol gelecekti. Bu ne demek oluyor? Olcay Söyler yani fazla takılmamak olur. Lampi son 45+1'in içerisindeyiz artık. Sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri, Alper, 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 Alper adeta direğe yaladı sevgili seyirciler. Adeta direğe yaladı, yaladı, yaladı.
Spor holiganları bu bunlar. Amasyaspor holiganları tribündeki yerlerini aldılar sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Tehlikeli, tehlikeli geldi Elsten takımı sevgili seyirciler. Of, direkten döndü, direkten döndü. Vurmuş olduğu Elsten takımının oyuncusunun vurmuş olduğu şut direkten döndü sevgili seyirciler. Elsten takımı yanar da yanar birinci yarıda şu kaleye bu kaleye direkten döndü. Şimdi ikinci yarıda bu kaleye direkten döndü. Bizim suçumuz ne, günahımız ne? Ama bizde öyle çok oldu. Bizde öyle çok oldu. Elsten takımı hani? Öyle yani tek size olmadı. Şimdi öyle düşünmeyin yani hani. Bizim öyle çok pozisyonlarına çok rastlaştık hani. Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz. Sağ taraftan düzgün ve sert bir vuruş yaptı. Yan ağlara takılan top. Luis. Patrick vurdu fakat Elsten kalecisinin elleri arasında kaldı top. Çok güzel. İki oyuncu karşılayan. O iki oyuncu da sıyrıldı sevgili seyirciler. Top oradan çıkmak bilmedi sevgili seyirciler. Man ortasında yaptı. Birisi uzaklaştırdı. 9 numaralı oyuncu tekrardan Frans'ın elleri arasında yumruğunu vurdu fakat çok tehlikeli pozisyon. Çok çok çok. Ama becerikli değil gerçekten Elsten takımının forveti mi diyelim ne diyelim. Gerçekten becerikli değil. Yanek Gerdesma'yı oyundan çıkan oyuncumuz, yerine gelen oyuncumuz Cloud. Alper faulasını kullanacak. Alper faulasını kullandı. Ve Patrick mi desem, Visi mi desem, Visi. Evet. Rodi. Şükürler olsun. Sağ taraftaki faulasını Rodi kullanacak. Hadi bakalım. Kolay gelsin Rodi. Güzel bir vuruş. 7 numaralı oyuncu kim? Alper Yılmaz. Ve penaltı, penaltı, penaltı. Sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Alper Yılmaz'ımız penaltıyı almasını bildi, bildi, bildi. Evet, bu güzel oldu sevgili seyirciler. Bunu gole çevirsek daha güzel olacak, daha güzel olacak, daha güzel olacak diyelim. Hele bir gol yapalım da ondan sonrasını konuşuruz, ne diyelim. Evet sevgili seyirciler, penaltıyı atacak oyuncumuz Henning Tönüs. Hadi bakalım Tönüs. Penaltıyı şu güne kadar hiç kaçırmadın.
Şimdi de kaçırma. Evet. Aferin Tönüz. Muhteşem bir gol attı. Kaleciyle gol ayrı taraflara gitti. Evet. Aferin Tönüz Henning. Tönüz Henning. Gol, gol Tönüz Henning. Henning. Amasyaspor'umuzu 67. dakikada 2-1 öne geçiren golü kaydetti sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri. Ama bunlara gerçekten ama şimdi öyle bir şey var ki Elsten takımı gerçekten pozisyonlar yarattı. Gerçekten pozisyonlar buldu. Fakat bir de bize olsun. Onlar kaçırdı, biz atalım sevgili seyircilerim. Ne dersiniz? Tabii de, tabii de, tabii de, tabii de. Elsten takımı atak halinde sevgili seyirciler. Elsten takımı sahada sahasında aniden çoğaldı. Aman aman aman, kaleci kaleci Franz Zerhusen. Aferin Franz Zerhusen. Elsten takımı faul atışını kullandı. Karşılayan kim? Patrick numara 0. Aman aman, aferin aferin Franz Zerhusen. Patrick Lambert sarı kartı gören oyuncumuz oldu. Elsten takımı hızlı ilerliyor sevgili seyirciler. Patrick, Haso, Claude. Evet. Mustafa Demir kardeşimiz de İstanbullardan gelmiş. Evet, teşekkür ederiz. Peki Mustafa'cığım, hoş geldin, sefalar getirdin maçımıza.
Merhaba abi. Sağ ol abi, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Peki. Nasılsın, iyi misin diyelim.
İyilik vallahi Mustafa abi. Eş dost ziyaretine geldik.
İyi, çok güzel, hoş geldin.
Yani çok şükür gezdik, buraları beğendik, güzel.
Çok güzel.
Bütün köylülerimizi, akrabaları gördük. Nasip olsa pazar günü geri gideceğim.
İnşallah. Peki, peki. Tekrardan hoş geldin diyorum.
Sağ ol abi.
Tek tek. Ben maçımıza dönüyorum.
Teşekkür ederim abi.
Tamam. Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Hadi. Hadi.
Görüşürüz.
Evet, tekrardan maçımıza dönüyoruz sevgili seyirciler. Evet. Rodi, tekrar Rodi hızlı ilerliyor sevgili seyirciler. Orta kesti. Evet, Ahmet Yılmaz kaleye vurursa olur. Sert sert yerden vuracak. Evet, Patrick, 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 gol, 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 gol. Patrick Lambers, Patrick Lambers düzgün ve sert bir vuruş yaparaktan Elsten ağlarını havalandırdı sevgili seyirciler. Vallahi golü çekti mi çekemedi mi bilemiyorum ama sevinçten kamerayı yukarılara tutmuşum. Gerçekten Patrick Lambers Amasyaspor'u 3-1 öne geçiren golü kaydetti sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Ahmet Yılmaz'ımızın muhteşem pasına ceza sahasının içinde sert ve düzgün bir vuruş yaparaktan kalecinin sol tarafına gönderdi topu sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri. Evet, görüntülerdeki Patrick Albert. Elsten takımı falasını kullanacak. Elstenli 8 oyuncu da ceza sahasının içinde. Aferin Franz Zerhusen. Evet. Lampi, Albert, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Yılmaz, Ahmet Yılmaz. Gol Ahmet Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz. Ben Yılmam dedi, ben Yılmam dedi. Ben gol atmasını seviyorum Mustafa dayı dedi, Mustafa abi dedi. Ve golü Elsten ağlarına gönderdi sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Dakika 84, dakika 84, gol Ahmet Yılmaz. Patrick'imizin güzel bir arapası verdi. Arabasını değerlendiren Ahmet Yılmaz oyuncumuz, Amasyasporlu oyuncumuz Ahmet Yılmaz güzel bir vuruş yaparaktan Amasyaspor'u 4-1 öne geçiren golü kaydetti. Sizden ricam var, sizden ricam var. Şurasını 5 olsun. Ben 5 dediydim an. Henüz Amasyaspor gerçekten 10-20 dakikanın içinde atmış olduğu gollerle rahat bir nefes aldı. Amasyaspor'umuz şu anda 86. dakikanın içine girerken 4-1'lik galibiyetle maçı sürdürüyor. Peki, çok güzel. Aynen böyle devam çocuklar. Bir gol de benim için sizden rica ediyorum. Bir gol daha. Amasyaspor oyuncu değiştirdi, yaptı, değişikliği yaptı. Evet, Ahmet Yılmaz oyuna giren oyuncumuz Varol Can, kendisine oyunda kaldığı süre içerisinde başarılar diliyoruz. Varol'umuzun kendisi o sporda oynamış, kendini kanıtlamış bir oyuncumuz Varol Can. Altın, Altın, Dan, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz vur! <laughs> Altından Varol, aferin Varol, bravo Varol. Nummer 43, Luis Lampi.
Varol Kahn, Altin Maluku mit der 4 und Emirhan Demir mit der 11.
Emirhan Demir de oyuna girmiş. Kendisine oyunda kaldığı süre içerisinde başarılar diliyoruz. Emirhan Demir'imizin. Lisi.
Emirhan. Evet, Amasyaspor'umuz muhteşem bir galibiyet aldı. 4-1'lik skorla haftayı sonuçlandırdı. Bunu mecbur yenmemiz lazımdı gerçekten. Bundan sonraki Amasyaspor'umuz bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz. Peki. Evet sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri, muhteşem seyircileri. Bugün Amasyaspor takımı 4-1'lik bir galibiyet aldı. Gerçekten bu galibiyet çok işimize yaradı. Bu 6 puanlık bir maç idi. Sonuncuydu. Biz de sondan 3-4. Durumdaydık. Ama gerçekten Amasyaspor takımını tebrik ediyor. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz. Peki her şey Amasyaspor'umuz için. Bay bay. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Bay bay. Evet, Amasyaspor maç sonunda oyuncuların sevinç konuşmaları. Evet. Evet.